Fahir Özgüden hocamızın 200 metre uzağındaki mezarlığa geldik. Burası Sıray Özgüden'in, Orhan Altan'ın bahsettiği Ankara'nın üzerine düşen uçak ve o uçaktan düşenlerin mezarları. Sıray abla bu mezara gelince ziyaret etmeden gitmem, mutlaka orada Kur'an okurum demiş olduğu mezar bu mezar işte. Bu mezarlığın bir de kitabesi var. Orası da bura. Fakat gördüğünüz gibi sarı puntolar maalesef sökülüp götürülmüş. Bunun için belediye başkanı bir an önce buraya el atsın ve uçak kazası ile ilgili, bu mezarlıkta bulunanlarla ilgili tekrar bu kitabeyi oluştursun. Allah rızası için bütün ölmüşlerimizin sevabına El Fatiha. Cebeci Asri Mezarlığı'nda Ankara üzerinde çarpışarak düşen uçaktan bulunanların mezarları işte burada. Fahir abinin mezarının 200 metre kadar yanında. Bu mezarda bulunanlarla ilgili bir de kitabe var. Fakat gördüğünüz gibi sarı levhaların tümü sökülmüş. Maalesef bu mezarın ne anlama geldiği bu kitabe sökülmüş olduğu için anlaşılamıyor. Sadece bilenler biliyor. Belediye başkanından bu kitabeyi aslına uygun olarak yaptırmasını bekliyoruz.
Allah rızası için El Fatiha.